altı Temmuz iki bin yirmi dört Cumartesi, Ankara At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün dokuz koşulu Ankara programında sadece ikinci altılı ganyan için detaylı analizlerimiz olacak. Ankara, İzmir ve Diyarbakır programındaki tüm koşu yorumları ve altılı şablonları, yazılı olarak WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Siz de WhatsApp ile yorumları yazılı olarak almak isterseniz, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı mutlaka ekleyiniz. Şimdi Ankara programı için Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Hemen tahminlerimize geçelim. Dördüncü koşu. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Bir numaralı Madame Oracle muhtemelen liderliği alacaktır. Süratli bir rakibi yoktur. Son yarışında liderliği alamadığını ve sert grupta zorlanmadığını gördük. Önceki yarışında ise kolay tempoda liderliği almış ve sert rakiplerine son iki yüze kadar direnmişti. Bugün rakipleri çok uygun. Kilo farkını verebilirse çıktığı gibi bitirebilir. sekiz numaralı Moon Effect'in son yarışları bu grup için oldukça yeterlidir. Kilo avantajı ve Müslüm Çelik idaresinde yarışacak olmasından dolayı çok şanslıdır. İyi form durumu ile yine üst sıralarda kendisine yer bulur. dört numaralı Tempestamia'nın bugün yarın kazanması normal sonuç olur. Üstün form durumu ile bugün buranın olmazsa olmazıdır. Bugün için bu koşuyu üç isimle geçeceğiz. Yarış günü farklı bir duyum olursa ekleme yapar güncel şablonda belirtiriz. Bu koşu için rakamsal sıralamamız bir, sekiz, dört şeklinde oldu. Beşinci koşu. Dişilere mahsus maiden yarış günün en zor yarışlarından biridir. Kötü diyebileceğimiz bir isim yoktur. Özellikle A G F son sıralarında yer bulacak olan üç numaralı Angie Baby'ye dikkat diyelim. Farklılaştığını ve bugün çok daha iyi koşabileceğini düşünüyoruz. Rakip sıralaması yapmayacağız. Çünkü çıkarttığımız attan yatma ihtimalimiz yüksektir. Bu sebeple sekiz ismi ayrımsız yazalım ve sonraki koşuya geçelim. Altıncı koşu. Bu koşuda liderliği muhtemelen dört numaralı Topaz Girl alacaktır. Fakat Tanışık dışındaki tüm atların önlerde yarışı sürdürdüğünü belirtelim. Yani beş isim toplu şekilde yarışı sürdürecek, en geride ise Tanışık yer alacaktır.
dört numaralı Topaz Girl Ankara pistinde ilk kez yarışacak. Biz pisti yadırgayacağını zannetmiyoruz fakat yine de tek yazmayı riskli gördük. Çok iyi durumdaki iki numaralı Alda Gör ile bugün farklı koşması beklenen altı numaralı Gözpınar'ını rakip olarak yazalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız dört, iki, altı şeklinde oldu. yedinci koşu. Bu koşuda hafif süratli bir tempo bekliyoruz. bir numaralı Storm Blood, dört numaralı Desert Quiet, altı numaralı Native Ability ve yedi numaralı Alp the Hero'nun önde tempo yapacağını belirtelim. Ancak çok süratli atlar olmadığını ve inatlaşmayacaklarını da söyleyebiliriz. Bu koşuda dikkat etmenizi önereceğimiz isim üç numaralı Burak Star'dır. Bu safkanın form durumunu çok iyi olduğunu aktarmıştık. Daha sert grupta bile iyi yarışlarını izleyebiliriz. Burak Star için bugün lehine gidişat ve çok uygun rakipler mevcut. Kendi gücünü sergilemesi için bundan daha iyi bir fırsat bulamaz. Başarılı aprantisi idaresinde biz kazanmasını bekliyoruz. Burak Star'ın A G F oranı belki de yüzde bir civarı olacaktır. Biz banko yazınca biraz yükselebileceğini tahmin ediyoruz. A G F oranı bizim için önemli değildir. Kazanmasını beklediğimiz atın yanına gereksiz rakip önerisinde bulunmayacağız. Eksik koşarsa bu koşunun birincisini bulmak zorlaşır. Riskli gözükse de biz üç numaralı Burak Star'ı banko yazalım ve sonraki koşuya geçelim. sekizinci koşu. Bu koşuda hafif süratli bir başlangıç izleyebiliriz. bir numaralı Deli Poyraz ve altı numaralı Ukulele mutlaka yarışa hızlı başlarlar. üç numaralı Özgür Ruh ve beş numaralı Oğuz Antay, Ankara'da bin iki yüzde start aldıkları yarışlarda birbirine yakın dereceler yaptılar. Bugün uzayan mesafede uygun grupta çok şanslı olduklarını söyleyebiliriz. dört numaralı Kara Nurhan'ın da çim performansları bu gruba yetebilir. yedi numaralı Cibek Hatun ise sigorta amaçlı yazacağımız bir isimdir. Bu koşudaş rakamsal sıralamamız üç, beş, dört, yedi şeklinde oldu. dokuzuncu koşu. Son koşuda üç numaralı İsmet'imin idman durumunun çok iyi olduğunu belirtelim. Kum pistteki başarılı yarışlarına bugün bir yenisini daha ekleyecektir. İsmet'im muhtemelen dış kulvardan doldurarak gelip liderliği almak isteyecektir. Hafif sürate sahip bir ya da iki tempo atı öne erken gelebilir. Israrla liderliği al talimatı almazlarsa İsmet'imin kolaylıkla tempoyu belirleyeceğini söyleyebiliriz.
üç numaralı İsmet'in bu şartlarda çıktığı gibi bitirebilir. Bizim net favorimizdir. Eğer yarış farklı tempolarda koşulursa işler karışabilir. sekiz numaralı Give God başta olmak üzere, iki numaralı Aternitas, yedi numaralı Sky S P Y, bir numaralı Somebody Stop Me, beş numaralı King of Delashira, dört numaralı Bold Joseph ve dokuz numaralı Silence of Reality, sırası ile yazılabilecek isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, üç, sekiz, iki, yedi, bir, beş, dört, dokuz şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yarış günü bu yorumlara ek olarak ilk altılı için üç koşuda yorumlanıp WhatsApp üyelerine gönderilecektir. İzmir'de on koşu yorumu ve Diyarbakır tahminlerimizde WhatsApp üyelerine gönderilecektir. sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyip bilgi sahibi olabilirsiniz. Bol şans dileriz.